Merhaba arkadaşlar, bugün üstünde Baby Now oynayacağız. Yanımda kuzenim de var.
Merhaba.
Evet, okumaya başlıyorum hemen. Her zamanki Baby Now'daki videolarımdaki gibi. Sadakat. Kayıt 919 991 kaynağı keşfettim.
991.
Ama tek başıma gitmek çok tehlikeli. Başlayan zili ve tableti kuzenime veriyorum.
Evet arkadaşlar, beni
Welcome to Crown Childcare,
Tanımayan yok.
<clears throat> kuzenimin bir tane TikTok var, ondan
nurturing growth every day.
TikTok.
YouTube Shorts'u var.
He.
Ondan şey yapabilirsiniz. <clears throat> Tanıyabilirsiniz. Bir kere bu tacı ben almam lazım.
Aga ben sözünü hatırlamıyorum.
Alabilir miyim?
Good morning, Employee 225.
Bir dakika.
Bebek üstteydi.
Today we'll be focusing on blocks and building. A simple yet meaningful activity. Even the smallest sapling holds the potential to become a towering tree.
Triple time now.
But a sapling cannot plant itself.
Talent.
It must be cared for, nurtured, sustained.
Öyle yerlere çıkarsan böyle de
Ya bak.
Pick him up.
düşersin bebek.
Bu çileyi çekmek istemiyorum artık arkadaşlar.
Build with him. Grow with him.
Evet.
Arkadaşlar bu oyun sırf bu bölüm için işkenceye geliyor. Bakın sizin için oynuyorum. Bana acıyın o. Yani. Bakın bana acımalısınız abi. Bu oyunu sürekli oynamak zorunda kalıyorum.
Lütfen.
Ay. Ah.
It
Kolay değil bu arada. Ay şey değil, korkunç değil jumpscare.
feels like your first shift was only yesterday, yet here
Bana göre korkunç. Sen nereden biliyorsun?
Sadece bebek ağzını açıyor, bilmem ne oluyor.
we are, your 2-week anniversary. Please enjoy the festive provisions.
Buradan biri geçecek.
Can you see the tree?
Yok, bunu bırak. Tamam, bunu bırakıyorum.
Elma.
Hayır, oraya bak, oraya bak, oraya bak, oraya bak. Şaka yapıyorsun. Çık. Nereye gitti o?
Birilerinin jetonu düştü. Ben nereden bileyim?
Ben çok korkuyorum.
Giriş yapacağım. Bak. Yine geri döndüm.
Abi çok korkunç bu arada şey.
Abi zaman, abi zaman, zaman uyan. İyi misin zaman? Abi. Ben alayım tableti.
Good morning, 225.
Tamam, sen konuşmanı yap.
Today's activity is painting.
Hoparlör.
Everyone, gather round and watch as 225 demonstrates their
Evet, hoparlör.
Bu kadın bize nereden sesleniyor?
incredible artistic skill.
Çünkü sana asistanlık yapıyor. Yani sıradan bir hoparlörden akıllı.
Nereden sesleniyor? Hoparlör nerede?
Bak kamera var bu kadar burada. Bu ne? Gördün.
Tamam. Proserf var üstümde ve kendi kanalımın...
Ben başka bir şey çizmek istiyorum.
Hayır, çizemezsin.
Ya Erdem.
Hayır, mükemmele dokunulmaz bir kere. Tabloya da dokunmayacaksın sen.
Ne yapacağım?
Tamam.
Ah, it looks like we have another arrival. Stop what you're doing and report to the care hatch.
Bakım bölmesi. Bakım bölmesi, bakım bölmesi. Ya kendi bakım bölme.
Dur Erdem, benim tablete dokunma. Pardon.
Plağı çal. Çalacaksın işte.
Plak nerede? Ben onu bilmiyorum. Unuttum.
Evet, plak elinde.
Plak nereden çalacak?
Bak bu yüzden senin kuzenine verdin. Daha önceki videoyu yüklemedim çünkü çatışma gerçekleşti.
Telefon mu?
Bak bu yüzden gördün mü?
Çatış.
Bu yüzden gördün mü? Beni anlıyor musun şimdi?
Bu değil. Bu kalem.
Şimdi görüyor musun? Ne? Şimdi beni anladın.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Şunu bir bıraksak ama bırakamıyoruz. Ya. Plak. Plak nerede olabilir ki? Burada olabilir.
Evet, elinde var. Şu an.
Plak çaları sonunda buldum. Sen bana ama orayı yerleştiriyorsun. Bebek nerede? Aa. Selam tatlım. Allah'ım. Aa. Kedi. Aa, kedi alkışlıyor sen.
Alkışlamıyor. Heykel gibi duruyor.
O çiçek, bu çiçekten. Aa. Ya hayır, bir değil, iki tane.
Another glorious addition to our family.
Lan bu ne?
And still you cannot see the tree.
Aa. <laughs> Tamam.
Curious.
Tamam, bir tane.
Make sure they are both well fed.
Bunu bakayım yerine götürelim.
No favorites.
Tamam şimdi hayır bak. İkisini de doyur diyor.
Doyurayım. Doyurma yeri nerede?
Az önce önceki bölümde doyurduğun yer var ya.
Doyurmadım ki ben bir yeri. Yerde.
Doyurdun. Bak orası.
Ha ay. Aa, ben bunu unuttum. Pardon.
Tamam. Önemli değil.
Bebişi oturalım.
Unutmak Tamam, diğer bebişi de oturtman gerekiyor.
Allah Allah. Diğeri kalacak değil tabii, onu da oturturum.
Evet. Ayrımcılık, ırkçılık yapma diyor.
Bu da yeni bebek. Aynısı.
Yok. O koyduğun yeniydi.
Evet.
Abi Clash Royale'deki ayna kartı bu.
Hayır, koyduğum yeni değil ya.
Abi Clash Royale'deki klonlama kartı değil mi bu?
Ne yapacağım? Onlara bebek maması hazırlayayım.
Bakın. Bak.
İki tane oluyor. Ay, biberonu bıraktım. Onu da alalım.
Bir birim.
Bu ne lan?
Bebiş tost makinesi. Tost yapma makinesi. Diğer bebeği besle.
Lan kardeşin.
A fussy eater.
Ha, pardon bir tanem.
Interesting. Take him to the staff room. Let's try a more appetizing option.
Öbürü. Tamam.
Bu da bakışlar. Bakış. Bak.
Sen hayırdır?
<laughs> Bakın.
Yeni geldin. Yo, bu eski normali.
Bak. <laughs>
<laughs> Bu normal bebek, öbürü eskiydi.
Bak personel odası.
Ben sana dedim ya.
Elma, o bebeği elma yediğin odaya götüreceksin. Elma yediğin oda.
Tamam.
Hatırlıyor musun?
Biliyorum zaten.
Göklerde kartal.
Oh, hoppa bebiş. Ben oraya gitmek istemiyorum ama.
İşte gideceksin. Oyun sana bunu.
Ama gitmek istemiyorum.
Oyunun olayı bu.
Gitmek istemiyorum.
Görevleri yapmak. Görevleri yapmak, sinir krizine girmemek ve bu çileyi çekmek zorunda kalmak.
Bura ne personel? Bebek koy.
Ve yine sinirlenmemek. Bu oyundan ne çekiyorum ya ben? Ben korktum.
Ya niye pas?
Tamam. Bebek mamasını buzdolabından alacaksın. Bir dakika, bir dakika. Ben bir şey var. Ben jeton düştü. Bakın. Bu bizim gönderdiğimiz bakıcı. Kayıp olmuş.
Ha?
Bakın görüyor musun? Bir tek bu.
Süte bile onu asmışlar.
Bir tek biz bu çileye katlanıyormuşuz arkadaşlar.
Vadarını.
Bir tek biz değil.
Ya.
Onlar bu çileye katlanamıyorlar.
Crown Childcare reminds you, do not consume
Kevin Knight.
Bebek mamasını asla yemeyin. Biz neden yiyelim abi?
no matter how tempting it may be.
Yo, ben yiyeceğim ya. Ben bu tip size vermem. Bebekmiş. Bebek değil, şeytan.
Ne yaptın sen?
You were told, do not eat the baby food, not shove it all in your greedy little face.
Geldik zurnanın 4 dediği yere. Ben niye dönemiyorum?
Ne diyorsun? Düzgün konuş lan hoparlördeki kadın.
Get back in the kitchen and do your job.
Ne dedi bize?
O mamaya bebeğe ver dedik. Aç gözlü suratına tıkıştır demedik dedi. Hayırdır lan sen?
Pardon. Ya ben istemiyorum.
Tamam. Bırak o zaman. Afiyet olsun diye. Hoparlördeki kadın afiyet olsun demek yerine.
Anası.
Bu jumpscare'i.
Öyle bir titredim ki. Orada kesin bana bakıyor.
<laughs> Senin
Abi çok korkunç. Hala da altı şey.
Tamam, ayağa kalk. Korkacak bir şey yok.
Yok. Neyse.
Pataklıyor lan. Hayırdır lan sen? Daha tamam, yine elma yediğin odaya git. Elma yediğin oda, böyle hitap ediyoruz.
Ben oraya.
Öfke nöbetini durdur. Aa, bebiş nöbet geçiriyor. Aa.
Personel odasına mı?
Diyor ki garaja git diyor. Hayır lan sen. Oğlan.
Bir diler iki oldu.
Bak. Burası kırıldı. Şimdi bak, burası zor diye sana yardım ediyorum. Tamam. Buradan itibaren senin, sana veriyorum.
Jumpscare'i falan çıkmaz değil mi? Jumpscare'i çıktı.
Ben bilmem ama burada labirent var. Burada çizimler var rastgele.
Ne Really world.
Afrika çizimi.
Ay.
Yazıların anlamlarını bana sorabilirsin merak ediyorsan.
Hepsini biliyor musun? Bunlar ne? Kore, Kore.
Anlamlarını sorabilirsin ne demek istediğin.
Hangisini gideyim?
Yazıların anlamlarını sorabilirsin bana.
Tamam. Hangi tarafa gideyim?
Ben söylemem ama yazıların anlamlarını sorabilirsin bana. İngilizce yazıyor ya hani. Bak, yazıların anlamlarını sormayacağım mı?
Bura ne yazıyor?
Tamam. Sonra sormanı bekliyordun. I can't see the tree. Yani ağacı göremiyorum.
Şu ne?
Clock in, clock in, clock out. Kilitli kal, kilitten çık gibi bir şey diyor. O yazının anlamını ben de bilmiyorum.
Ağaç burada bulamıyorsun. Ne yapacağım? Bir tane daha mı ağaç alacağım? Bu ne? Burada ne yazıyor?
Şah, checkmate yani şahmat. Aa, bir dakika, bir şey ışınlandı. Çabuk bir yere bak. Çabuk. İlerle. Sadece ilerle. Aa, o ışınlanmış. Anladım.
Ben istemiyorum.
Bir dakika. Evet, tamam. Şu yazının anlamını merak ettim de anladık. Tam nereden gideceksin?
Nereden gitmeyi tercih ediyorsun?
Buradan gideceğim.
Garip garip sesler geliyor.
Ben o sesleri duymuyorum.
Bak burada bir yazı yazıyor.
Ne yazıyor?
You are a pawn, I am the crown.
Aa.
Bu sen bir piyonsun, ben kralım yazıyor şurada. Şurada da ne yazıyor biliyor musun? Krala itaat ediyorum diyor.
Tamam abi ben piyonum, sen kralsın abi.
Abi bir dakika, tavanda yazı yazıyor.
Abi nerede tamam?
Tavana yazı mı yazılır Allah aşkına? I am war. Bu yazının anlamını bilmiyorum.
Karşıda yazı var. Ya ben bunu oynamak istemiyorum abi.
Vallahi ben de bu oyundan çok çekiyorum. Ama dayanıyorum işte.
Yine hayır. Bismillahirrahmanirrahim.
Birisi horluyor.
Horlamıyor bildiğin yani.
<laughs> Tükürüyor.
Anladın sen.
Ben anladım.
Kilitli.
O mes. O
Şaka yapıyorsun. Lan.
<laughs>
Bu beni öldürür. Bu beni yer. Zaten duvarı da yırtmış. Ben buraya girmek istemiyorum.
Bak tuvalette uyuyor bir de.
Kapat burayı.
Sıçarken gitmiş banyoda uyuyor.
Ya ben burada girmek istemiyorum. Ben buraya yapışayım karşılıklı.
<laughs> Yapma yapma.
Ben korkuyorum burada jumpscare.
Onu uyandır. Jumpscare yarısı. Tamam.
Hayır.
Kalp krizi getirecek lan.
Hayır.
Hayır. Götünü acıttı.
Seslendireyim mi kızı? Aa, nereye gitti?
Bir dakika baksana.
Ah, bir dakika.
Sifonu çek. Sıçmış.
Su sıçmış bir de.
Güzel sıç.
Mamaları yemiş yemiş ya.
Güzel sıç.
Tamam.
Güzel sıçmış. Banyoyu tıkamış bir de mavi sıçmış.
Tamam arkadaşlar kuzenim şimdi.
Bir dakika bir dakika bir dakika.